Mesela Zeynepçe diyor ki dedem Çin'de yapıyor soydaşlarımıza zulüm, onların sesini kimse duymuyor. E Çin'den alacak var. Çin'den para geliyor, mal geliyor, hırs gelmiyor. Kurcalama Zeynepçe. Çin'e bir şey diyemeyiz. İsrail'e dememizin sebebi de buradakiler, buradaki Müslümanlar Filistinli Arap Müslümanlarına karşı bu kadar vicdan sahibi, merhametli. Evet. Çin'deki acı çeken, çile çeken Türk Müslümanlarına hayır, onların Türk Müslümanlara karşı bir duyguları yok. O nedenle Tayyip Bey de biliyor bunu. Çin'le ilgili konularda sesi çıkmıyor, öbür tarafta çıkıyor. Sonra da biliyorsunuz neler olduğunu. Gemiler gidiyor, gemiler geliyor. Tutayım dilimi. Tutayım dilimi. Biraz bari ceza bir şey mahkemelere gitmeyeyim diyorum ama önümüzdeki haftadan itibaren yine Nisan'da da yine bugün bir tane daha geldi. Beş, beşi buldu galiba mahkemede. Beş mi altı saymıyorum, unuttum artık. Yo ben e, toz pembe tablo çizmiyorum. Ya Dibu isimli bir e, arkadaşımız diyor ki ya da Baybu mu? Evet Baybu. Güzel sohbetiniz için siz dinliyorum ama diyor sizin çizdiğiniz kadar pembe tablo yok. Hayır, tablo kara. Ben bu tablonun pembeleşeceğine inanıyorum canım kardeşim. Başka bir şey değil. Hayır. Kara tablo, çok kara. Öyle az kara değil. Ve bakınız Mart'a kadar biraz daha pembeleşecek tablo. Turpun büyüğü heybede. Yani Mart seçimlerinden sonra. Esas bela ondan sonra. Şimdi bunlar hiçbir şey değil. Bunları güle oynaya karşılayalım. Ben size Türkiye'yi ve dünyayı anlatmaya çalışıyorum. Ve tabii bunu kendi penceremden gördüğüm şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ve ne, ne gibi sonuçlar doğuracağını anlatmaya çalışıyorum. Söylediklerimin hepsi benim kendi düşüncelerim. Bunlar mutlak doğrular değil. Siyasette mutlak doğru diye bir şey zaten yok. Mutlak doğru bilimde bile yok artık. Bugün bize bilimin bile kanıtladığı, laboratuvarlarda kanıtladığı bilgiler bir süre sonra değişiyor. Ali Can Demir diyor ki emekliler size dünyayı versek yine de doymazsınız. Allah sizi doyursun, ne diyeyim. Başta Memduh Bayraktar. <laughs> Ben şikayetçi değilim Ali. Ben şikayetçi değilim. Ama ben şikayetçi değilim çünkü benim tuzum iyi. Kuru benim tuzum. Ama benim tuzum kuru ama benim atalarım demiş ki biri yer biri bakar kıyamet ondan kopar. E şimdiye kadar kopmadı mı? Kopmadı mı değil. Kaç tane ihtilal oldu bu dünyada? Kaç tane ihtilal oldu? Artık dünya eski dünya değil. Eski dünyada insanlar başkalarının kendilerinden çok lüks içinde yaşadıklarını göremiyorlardı. Dedikodusu bile yapılamıyordu. Şimdi öyle değil. Şimdi işte Fenomen menomen dediler, çıktılar. Bakın bir görüntüler yayıldı piyasaya. Hemen devlet çullanıverdi üzerlerine. Ya şimdi devlet çullandı. Öyle bir an gelir ki millet çullanır. Efendi, millet çullanır. Ya o zaman Bayraktar yine rahat hayatını yaşar. Ama sen nasıl yaşarsın onu da bilmiyorum Alican. Biraz vicdan. Ya yedi bin beş yüz liraya bir ay geçirilir mi Alican? yedi bin beş yüz liraya. Bir de düşün, evi yok. Türkiye'de her yüz kişiden altmış üçünün evi yok. Kirada oturuyor Alican. Ya benim güzel kardeşim bak ne güzel soy ismi var. Can. Can ama galiba senin canında vicdan ı-ı. Yok kardeşim. Git biraz vicdan bul kendine. Yasemin Kerimoğlu da öyle. Hiç de öyle değil. Dünyada en fazla emekli maaşları alan eski maaş oranlarıyla Türkiye birinci sırada. Almanya'da emekliler çok kötü durumda. Maaş oranına göre bilmiyorum yüzde altmış daha düşük olması gerekiyor. Yani yapmayın. Arkadaşlar ne olur yalan söylemeyin. Bakın doğru söyleyin, alın canımızı. Ben emekliyim ama ben emekli maaşımla kalsam geçinemem diyorum. Avrupa'yı bilen birisiyim. Yani her yıl herhalde bir defa en azından gidiyoruz, geziyoruz, görüyoruz, insanlarla konuşuyoruz. Gitmesek de dostlarımız var, arkadaşlarımız var, akrabalarımız var. Onlarla görüşüyoruz. Etmeyin, eylemeyin. Avrupa'da enflasyon yüzde üçe düştü. Yıllık yüzde üç, yıllık yüzde üç. Bizde aylık enflasyonun yarısı. Yasemin Hanım, hani vicdanına laf ettirme şimdi. Çok ayıp. Bu, bu alenen milyonlarca emekliye, fakir fukara, yoksul insana hakaret etmektir. Kardeşim, ya bu ne ya? Bu nasıl bir zihniyet ya? Bakın, Emrah Mayam güzel bir durum. Dedem siz ya da başkası bu yaşta para kazanma derdi olmaması gerekiyor. Lakin canlı bir kesim, cahil bir kesim var. Ya Rabbi şükür diyorlar. Ya sen de güzel giyinmek, eğlenmek, geçimini düşünmeden bir hayat istemez misin? Tabii. Beni tabii siz yeni tanıyorsunuz. Yani ben Türkiye ortalamasının çok üstünde yaşadım hep. Elbette. Şimdi çalışmasam, yazı yazmasam, video çekmesem, kitaplarımdan öyle ya da böyle her, her şeye rağmen ufacık bile olsa e, baya baya her şeye rağmen bir telif gelirim olmasa karı koca biz sürünürüz ya. Evet, biz karı koca ikimiz sürünürüz.
Çalışıyorum. Gözlerim gördüğü sürece, ellerim tuttuğu sürece, dilim tuttuğu sürece çalışacağım. Ama bakınız, kendim için övmek için de ya da başkalarını eleştirmek için söylemiyorum. Hemen hemen pek çoğunuz bana zaman zaman, şimdi artık olmuyor, hoşuma gidiyor böylesi daha iyi. Ne diyorsunuz? Dede katıl düğmesini aç, biz de sana yardımcı olalım. Hayır. Hayır. Bana kazancım yetiyor. Patreon'a mı, Panteon'a mı ne gerek? Yok, hayır. Bana kazancım yetiyor. Ben memnunum hayatımda. Ama ben diğer emekliler için acıyorum. Yüreğim yanıyor. Ya bu insanlara, onlar da çok aç gözlüler demek vicdansızlıkla tarif edilebilecek bir şey değil. Yani insani duyguları bitmiş ancak insanımsılar bu lafları edebilirler. Günahtır ya, ayıptır ya. Hüseyin Olgun Elma diyor ki yirmi yıl, yirmi beş yıl, otuz yıl emek ver, prim öde, vergi öde ama emekli olunca ölüme mahkum edilmek korkunç bir ceza, korkunç bir ceza. Türkiye'de hiçbir hükümet emeklilerini bu hükümet gibi bir nevi ölüm cezasına mahkum etmedi. Bunun adı yaşarken ölmektir. Nefes al, karnını doyur yeter. O da doyurabilirsen. Açlık sınırı on bir bin lira. Açlık sınırı on bir bin lira. Yani söyleyecek laf bulamıyorum. Üzülüyorum tabii ki. Siyasetçiler kendi menfaatlerini düşünüyor diye artık benim dilimde tüy bitti. Siyasetçilerin Türkiye'de en çok düşman olduğu gazetecilerden biriyim herhalde. Zannediyorum öyledir. Ben de onlarla zaten görüşmüyorum bildiğiniz gibi. Fatma Çetin de emekli şükür ede ede tükendi. TÜİK vatandaşla kafa buluyor. Evet. Evet. Şükür. Bakınız. Şükür. Güzel duadır. Hamd etmek. Güzel şey tabii ki. Ama gerçekten de yetiyor ise şükredilir. Yetmiyor ise itiraz edilir. Şükür yetenlerin etmesi gereken duadır. Eğer geliriniz yetiyorsa, insanca bir yaşam sürüyorsanız, ele güne muhtaç değilseniz, medeni bir insanın yaşaması gerektiği gibi yaşayabiliyorsanız, elbette şükredin canım, kimseye niye şükrediyorsunuz diyecek halimiz yok. Aksine saygı duyarım. İtiraz kötü bir şeydir ama geçinemeyen insanların geçinemiyoruz demeleri hakları. Başka ülkelerde olsa insanlar sokaklara dökülürler. Haberlerde dinledik.
Türkiye'de ultra pahalı, ultra lüks otomobil satışı yüzde yüz altmış artmış. Artmış, artmış. Satıcı diyor ki bu arabaların fiyatları yirmi milyon lirayla kırk milyon lira arasındadır. Ve diyor bunlar diyor kredili değil, nakit parayla alınırlar. E bu vicdansızlık. Böyle bir uçurum olmaz. Milyonlarca milyonlarca insan yemeğe yemek bulamazken otuz milyon kırk milyon liralık arabalara binebilmek doğru. Hayır, doğru değil. Hiç doğru değil. Avrupa'ya gidiyorsunuz. Avrupa'da yaşayanlar anlatın bana ya. Anlatın. Anlatın. Ya da ben anlatayım, yalan deyin ya. Ya arabalar küçük arabalar, ufak arabalar. Yani İtalya'da ufacık ufacık arabalar. Öyle bizdeki gibi lüks Mercedesler falan yok ya. Var tabii var ama çok az. Bizdeki gibi değil. Bizde yollarda lüks arabadan geçemiyorsun kardeşim. Avrupa'nın gelişmiş zengin ülkelerinde bizdeki lüks arabaları çok seyrek görürsünüz. Ama bu ne ya? Böyle bir adaletsizlik olur mu ya? Böyle bir vicdansızlık olur mu? Söylüyorum, ben liberal, demokrat, sosyalist mottom benim. Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Bunun önüne geçmeliyiz. Ben tam eşitlik taraftarı değilim. Zaten tam eşitlik diye bir şey yok. Olamaz da. Ama böyle eşitsizlik de olmaz. Bu vicdansızlık, bu hayvanlık ya. Bir insan bir başka insana bu kadar eşitsizliği reva göremez ya. Ya yani yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun. Yasemin Kerimova benim için diyor ki bu adam yanlış bilgi veriyor diyor. Türkiye en fazla emekli maaşına veriyor. Eski maaş oranına göre zannederim yüzde doksan. Ya yapma be kardeşim. Ben emekliyim ben. Ben aldığım maaşı biliyorum. Ben aldığım maaşı biliyorum. Ben emekli olduğumda iki bin üç senesinde benim maaşım beş yüz otuz dolar idi. Emekli maaşım beş yüz otuz dolar idi. Ya şimdi benim emekli maaşım üç yüz dolar bile değil. Ayıptır kızım ya. Ya da hanımefendi ayıptır ya. Niye yalan bilgi veriyorsun gidip de buraya insanların içine? Yani emeklilerin kafası çalışmıyor mu? yedi bin beş yüz lira maaşı döviz üzerinden hesaplayamıyor muyuz biz? Ya sen ne yalancı bir insansın ya. Bak tabii ben huyum yok, öyle yasaklama gibi bir huyum yok. Ama hanımefendi insaf et ya. Yalansız bak, eleştir. De ki mesela e tamam da devlet fakir. Tamam doğru, devlet zaten fakir olduğu için bunların veremiyor. Ama bu fakir devlet beş tane elli beş tane müteahhide milyarlar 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 veriyor Yasemin Hanım. Onları görmüyorsun, onları söylemiyorsun. İşte bu devlet o elli beş tane müteahhidine milyarlarca lira dolar, milyarlarca dolar yoktan, bizim paramızdan ödediği için bize para veremiyor. Ama insaf et ya. Ne ayıp şey ya.